Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bugün sizlere bir sihirbazlık numarası yapacağım. İşte iskambil destesiyle bir numara göstereceğim. Şu anda benim burada bir deste iskambil kartım var. Şöyle bakın. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen numaramıza geçelim. Evet, şu anda bir deste iskambil kartımız var. Şöyle karıştıralım destemizi. Şimdi desteği şöyle bir açıp seyirciden bir e, kart seçmesini istememiz lazım. Seyirci olmadığı için ben rastgele bir kart seçeceğim. Hani diyelim şu kartı seçtiniz. Yani şu anda kartın ne olduğunu görmüyorum. İşte e, şöyle tekrar göstereyim hatta. Tamam, şimdi e, ben bu kartı desteğin içine şöyle bir karıştırıyorum. Birazcık da şu hareketimizi yapalım. Evet. Şu anda deste tamamen karışmış durumda. Şimdi işaret parmağımı destenin üstüne koyuyorum. Seyredin bakalım. Kart buydu sanırsam. Evet, buymuş. Şimdi numarayı nasıl yaptığıma geçelim. Arkadaşlar, bu numara için bir deste iskambil kartı kullanıyoruz. Seyirciden bir kart seçmesi istememiz lazım. Herhangi bir kart olabilir. Seyirci istediği kartı seçer. Mesela şu kartı seçtiniz. Ben de bakayım karta. Sinek Papaz kartımız. Şimdi yapacağımız şey şu. Ee, kartı gösterdikten sonra destede rastgele bir yere koymak. Burada amaç kartın konulduğu yeri takip etmektir. Şu şekilde ve hızlı bir hareketle seyircinin seçtiği kartı destenin en üstüne alıyoruz. Şu an seçilen kart en üstte. Şimdi yapacağımız şey kartları ortadan alıp öne doğru karıştırmak. Ne kadar hızlı yapılırsa seyirci destenin o kadar karıştığına inanır. Bunu çok hızlı şekilde yaptık. Bir de riffle shuffle dediğimiz şu hareketi yapacağız. E, riffle shuffle yaparken de seyircinin seçtiği kartı aynı yerde tutmaya özen gösteriyoruz. Yani en yukarıda. Ve deste artık seyirci için karışmış durumda. Seçtiği kartın destenin içinde olduğunu zannediyor ama biz en üstte olduğunu biliyoruz. Sonra işaret parmağımızı destenin üstüne koyup serçe parmak aracılığıyla en arkadaki kartı yukarıya doğru ittiriyoruz. Yani burada aslında kart destenin arasından yükselmiyor. Seyirciye kartınız bu mu diye sorduğumuzda seyirci de evet diyecektir zaten. Evet, numaramız bu kadardı. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.